Merhabalar değerli izleyiciler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce sizlere bir yapacağım. Emeğim hatırladım tüm videolarımı beğenmeyi ve Fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Can Yaman ve güzel oyuncu Demet Özdemir'in harika şoklu fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.